Şöyle. Çok. Hı? Ağzının yediğimin annesi.
Ağzını yediğimin oğlu. Sen beni niye sevmiyorsun?
Kim demiş sevmiyorum diye. Çok seviyorum seni.
Kim demiş?
Ben ağzını yediğimin kadını.
Ay.
Seni yerim, çok seviyorum seni. <laughs> Oynayamam ki yanımdayken.
Oynayamam ki yanımda.
Ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptım?
Hayır. Ey, yanlış bir şey mi yapmadım? Annem. Ağzını yediğimin karısı.